Görüyor musunuz? Nasıl olacak Müslümanlar bizim halimiz? Yanında çıplak karıyla dolaşan bir adam. Af buyurun. Çıplak bir bayanı koluna takmış gidiyor adam. Tanıyorsunuz, Müslüman zannediyorsunuz. O koluna taktığı kadının açık saçık olması, açık saçık dolaşması nedir İslam'a göre? Allah'a isyandır. Allah'a isyan eden bir kadını koluna takıp gezdiren bir adama vallahi selam verilmez. Harama ortaktır çünkü. Bunlar İslami meseleler, senin meselelerin. Ben sana söylüyorum bunu. İslam'a inanmayan bir adama bir şey söylüyor muyum ben? Senin meselen diye söylüyorum. Ve açıkça konuşuyoruz ve sık sık söylüyorum kardeşim, kardeşim Allah'tan korkmaz mısın? Hazreti Muhammed'den utanmaz mısın? Bir karpuz yığınından, bir karpuz yığını, gidip de bir karpuz satın alacağın zaman, kabuğu soyulmuş bir karpuzu alıp, koltuğunun altına sokup evine götürüyor musun? Kabuğu soyulmuş ambalajı, o tabiî ambalajı, yeşil kabuğu, soyulmuş bir karpuzu götürmüyorsun. Niye? Efendim tozlanmıştır, efendim lekelenmiştir, efendim sinek düşmüştür, efendim inek yalamıştır, efendim pis olmuştur diye, soyulmuş karpuzu evine götürmüyorsun da, şu kızını ve karını niye çırçıplak soyup utanmadan koluna takıp götürüyorsun? Terbiyesizlerim! Neresi İslam senin bu hareket? Senin bu hareketinin neresi İslam? Sana Müslüman demek mümkün mü? Ne bunlar? İslam terbiyesi almamışlar, gavur terbiyesi almışlar. Karısını çıplak gezdiren bir adam İslam terbiyesi değil, gavur terbiyesi almıştır. Bitti. Nereye gitsin. İslam terbiyesi başka, Fransız gavurunun terbiyesi başka. Çağdaş terbiye, modern terbiye. Ne terbiyesi bu? Bir Müslüman terbiyesini Muhammed'den alacak. Hz. Muhammedül Emin ve selamdan alacak. O çıplak karıyı senin yanında Hazreti Muhammed görse, vallahi yüzüne tükürür senin. Ne Müslümanısın sen be? Kimin Müslümanısın sen? Efendim bir açık söyleyince vay efendim falan hoca çok şey ediyor. Ne şey ediyormuş? Gerçekleri söylemeyelim mi? Ben her zaman söylüyorum Müslümanlar, erkek olunuz, ürkek olmayınız. Bir erkek var, bir ürkek var. Ben ürkek Müslümanı kabul etmiyorum, erkek Müslüman kabul ediyorum. Allah öyle diyor. Er ricalü kavvamune Erkek Müslümanlar karısını çıplak gezdiremez. Avrupa'nın karşısında boyun bükenen, Yavur Amerika'nın karşısında boyun bükenen, Fransız kim oluyormuş? Pis Fransız kim oluyor? Pis İngiliz kim oluyor? Pis İtalyan kim oluyor? Sen ondan terbiye alacak adam değilsin. Sen terbiyeni Hz. Muhammed'den alacaksın sen. Kendine gel Müslüman. Kendine gel Müslüman. Erkek ol, ürkek olma. Ben size gerçekleri söylemek de vazifeliyim. İster misiniz ki karşınızda korkak bir hoca olsun? İster misiniz ki karşınızda miskin, pişkin, aptal bir hoca olsun? İster misiniz? Öyleyse, öyleyse gerçekleri söyleyelim. Açık konuşalım ne olur? Elin komünisti açıkça söylüyor söyleyeceğini değil mi? Elin komünisti ne yapmak istediğini açıkça söylüyor mu söylemiyor mu? Söylüyor. Müslüman ne söylemeyecekmiş? Müslümanlarındır. Bu topraklara kan veren şehitler hepsi Müslüman insanlardı. Yani bu memlekette kanunlar yalnız Müslümanların yakasına mı yapışacak? Gel bakayım ey yeni camide konuşan vaiz, sen böyle böyle söylemişsin, gir içeri diye beni hapishaneye mi dolduracak? Bu tek taraflı bir kanun uygulaması olur. Özgürlükçü demokrasiyi kendileri yalanlamış olurlar. Hani hürriyet sevdalısı, hani özgürlükçi demokrasi havarisi? Bir hoca biraz bir şey söyledi mi, hemen bir bakıyorsunuz orada bir muhbir, jurnalci, dinsiz bir gazeteci. Eyvah falan filan elden gidiyor falan hoca, şöyle konuşuyor bu hocanın kellesini kesmeli diye, o gavur gazeteci ihbar ediyor, hemen harekete geçiyorlar. Ne çirkin be. bu memleket Müslümanların değil midir? İslam'ı konuşamayacaksam, ben şurada Kur'an'ı ı Kerim'i açıp ayet ayet konuşamayacaksam, neden çıkacağım ben bu kürsüye öyleyse? Niçin gerçekleri söylemeyecekmişim? Niçin hakikatleri söylemeyecekmişiz? Hocalara konuşma hürriyeti yok mudur? Kur'an'ı konuşma hürriyeti yok mudur? Hazreti Muhammed'i konuşma hürriyeti yok mudur? İslam'ı anlatma hürriyeti yok mudur? Kimi kandırıyorsunuz? Hani fikir hürriyeti, hani vicdan hürriyeti, hani Müslümanlara hürriyet? Pis bir gazeteci, hüslik bir gazeteci, kâfi bir gazeteci hemen züra ediyor. Boğun, diyor? Toplayın, boğun, ölürüm diyor. İslam'ın düşmanı gazeteler, İslam'ın düşmanı gazeteciler, yarın mahşer günü görüşürüz sizinle, yarın Hazreti Muhammed'in huzurunda görüşürüz sizinle, Yarın görüşürüz Allah'ın divarında. Müşrik gazeteciler, kafir gazeteciler. Görüşürüz yarın huzur-u mahşerde. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Gazetende yazdığın yazıyla beni imha ettirmeye ettireceğini zannediyorsun. Peşinden gölge gibi geleceğim. Kellemi kessen ömür boyu kurtulamayacaksın Müslümanlardan. Dinsiz gazeteciler, dinsiz gazeteler, İslam'a sataşmayı medeniyet zanneden alçak adamlar. Aziz müminler, asil Müslümanlar, bir Müslüman olarak söylüyorum ben bu gerçekleri. Ben sizin politikanıza karışmam, politikacılarınıza hiç karışmam. Nefret ederim, her zaman senelerdir bu kürsüde size hitap ediyorum. Senelerdir size bu Buradan hitap ediyorum, günlük politikaya zerre kadar tenezzül etmedik. İğrenç bulurum, çirkin bulurum, utanç duyarım. Ama Müslüman olarak konuşuyorum. Benim Ramazan ayıma saygısı olmayan, benim tuttuğum oruca, kalktığım sahura, iftarıma, dinime, inançlarıma, Kur'an'ıma, camime, mukaddesatıma, saygısı olmayan bir politikacıyı vallahi sevmiyorum. Açık söylüyor. Ben oruç tutarken oruç tutmayan politikacı, ben namaz kılarken namaz kılmayan politikacı, benim Ramazanımla alay edercesine Müslüman milletin karşısına geçip sigarasını savuran siyaset adamı seni sever miyim ben? sana zerre hürmet eder miyim ben? Bir milletin inancına saygılı olmayacaksın öyle mi? Bir milletin Kur'an'ına saygı taşımayacaksın öyle mi? Bir milletin okunan ezanına saygı duymayacaksın. Senin gibi siyaset adamını Allah kahru perişan eylesin. Hadi. Sevmem, hiç sevmiyorum onları. Ruhumda en ufak saygı duymuyorum.